Selamun aleyküm. Bugün Allah razı olsun.
Aleyküm selam. Amin.
Sındırgım'dayım. Memleketimde.
İyi, sındırgılı mı sen?
Sındırgılıyım.
İyi, biz de.
Çaygören mahallesindeyiz. Kıymetli muhtarımın eşiyle.
Ha.
Büyüklerimizi ziyaret ediyoruz.
Amin, amin.
Muhtarıma geldim.
İyi.
Reisin selamını getirdim. Yücel Başkan'ın selamını getirdim.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hepsinin selam. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Var mı bizden bir isteğin arzun?
Siz de bir istediğim yok, sağ ol. Allah razı olsun.
Dua et bize.
Dua ederim canım.
İyi insanlarla karşılaştırsın Allah.
İstediğim bak. Namazdan Allah razı olsun. Bildiğim kadar hep dualar ederim.
Hep dualar et.
<laughs> Ha, beni gel hesaba takanı Allah damlar takın dedim.
Kurban olayım. Heh. Oy.
Öyle ya. İnsan daha önce bak ben burada yapmayalım ya. Burada konu komşu gelip geçiyorlar ya. İnsan daha hesaba takan yok var. Bak bu evle var vermiyor. Burası gaybat benim adam bakan. Ondan sonra bu menet ki bu ya. Gelmedik etmedik ya yoktu. Şimdi de öyle yapanlar yiyiç çayım ekmeğimi yanına hesaba bakmıyor.
Geldim bak ben. Ben geldim, hep gelirim inşallah.
Allah razı olsun.
Hiç ağlama.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hiç ağlama. Hiç, çok güzel günler olsun.
Hesaba takın Allah razı olsun sizden.
Allah razı olsun. Hesabı da kan diyor. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Gençlere, evlatlara şunu söylemek istiyor. Hesaba takılıyordum diyor gençken diyor. Sibel abam dur. Gençken hesaba takılırdı diyor. Gelirlerdi çayım kahvemi içerlerdi.